İyi pazarlar arkadaşlar. Buyurun gelin, gelir toto yapacağız. Aslında bir ipucu verdim. Şöyle ki Dijital Emlak Baronu programında 3 tane kanalın gelir görüntüsü var. Bugüne kadar bir taneydi. 3'e çıkardım. Haftaya üşenmezsem 7'ye çıkarırım. Çok fazla kanalın hesabını yönetmek bir dert arkadaşlar. Normalde biz onu otomasyonla, otomatik olarak yapıyoruz. Bir sürü Gmail hesabı var malum. Ama işte her birine tek tek gir, video çek falan. ADHD'm var benim. Biraz zor geliyor o yüzden. Heyecan dorukta, bakalım bu sefer tutturabilecek miyim? 10 olsun. 10 tane kanal mı olsun? Evet, ipucu dediğim şu. Dijital Emlak Baronu programında artık şöyle bir geniş bilgi var. Yarın bu konuda hatta bir video daha çekeceğim. Pazartesi yayını buna dair olacak. <laughs> Adamın, bu arkadaşımın bana attığı mesaj, 63 tane dairesi varmış. Yeni değil bu mesaj. 5 tanesi Amerika'da olan 63 tane daire. Hepsinden kira geliri elde ediyor. Mutlaka duymuşsunuzdur böyle birini. Sizin çevrenizde olmasa da işte haberlerde, Twitter'da, orada burada insanlar söylüyor. Ha şu kadar dairesi varmış diye. O bizim ağzımızı sulandırıyor ama işte bir tane daire alamıyoruz artık. O yüzden, bu güncel mi ya? Değil. Yanlış video koymuşum. Neyse, o zaman siteyi boş veriyoruz. Ben doğrudan size <laughs> hesap makinesinin görüntüsünü veriyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Az kişi var bugün yayında. Niye? Hesap makinesini window olarak ekrana veriyorum arkadaşlar. Kim bildi? Daha açıklamadım ki kim bildi, nereden bilelim diyeceksin. Var mı bilen? Daha doğrusu en çok yaklaşan kim? Bu böyle. Kısa bir yayın olacak. Yani pazar günleri biraz daha ailemle geçirmek <laughs> istiyorum. 3346 dolar 21 sente en yakın kim? 4000 demiştim. Daha yaklaşan yoksa 4000 kazanabilir. Ama vardır herhalde. Bayağı bir yorum geldi. Son dakika hala şu anda geliyor. Bitti demiştim aslında. Bir saat önce bitti tahminler ama. Evet, bekliyoruz. En çok yaklaşan sizseniz ve Dijital Emlak Baronu programındaysanız 50 dolar nakit. Bize ulaşın. E-mail adresi vereyim. Değilseniz de 50 dolarlık kredi aynı programa katılmak için Dijital Emlak Baronu programına 5 ay boyunca ücretsiz katılmış olacaksınız. Adresimiz kolay. info@pasifgelir.com. Kocaman oldu. Peki. Soru var mı?
YouTube hayatına dair ivmelenir diye düşünmüştüm. 4500 demiştim. Evet, belli olmuyor. Yani bu iş videoyu izleyenlere kalmış. O yüzden şu kadar artar, bu kadar azalır demek mümkün değil. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Videoları yüklüyoruz. Daha fazla video, daha fazla kanal, daha fazla kazanç demek. Her biri bir ev gibi. Evin yerine göre, büyüklüğüne göre, yeniliğine, depreme dayanıklılığına göre pek çok parametre var. Değişiyor değil mi kira geliri? Toplam kaç kanal var? Çok kanal var. Boş verin siz beni. İlk bir tane kanalınızı açın. Bir tane kanal, bir tane potansiyel aylık dijital kira geliri demek. Bu işe şu anki YouTube hesabımıza başlasak olur mu? Ha, şu önemli. Güzel oldu Kaan Bey bu soru. Önceki yayınlarımda ve hatta ücretsiz eğitimde de şöyle bir şey söylemiştim. İngilizce içerik üretmeniz, İngilizce konuşulan ülkelerde içeriğinizin görüntülenmesi, dolayısıyla dolar kazanmanız için yeterli. Ama maalesef değilmiş arkadaşlar. Bunu nereden öğrendik? İnsanlar video yüklediler İngilizce. İşte ilk video 2500 izlendi. Sonra izlenmedi bir daha. Veya gittikçe azaldı izlenmelerim gibi şeyler geldi. Şimdi Quora'da onu hemen bulabilecek miyim bilmiyorum. Arayacağım. YouTube Content diye arıyorum bir taraftan konuşurken. Amerika diye arayayım hatta. Diyor ki birisi Quora'da, sizin denemeniz sonucu ulaştığınız durumu birisi özetlemiş. Diyor ki Amerika'dan yüklenmesi lazım videonun. Maalesef. Yani bu sorunuzun cevabı mı bilmiyorum ama Amerika'dan yüklemek ne demek? VPN olmuyor arkadaşlar. VPS gerekiyor. Virtual Private Server. Virtual Private Network değil. Network olmuyor. American Audience diyeyim bir de. Bunu daha önce bulmuştum, göstermiştim hatta yayınlarından birinde var da kaydetmemişim. Kaydederim. Hatta Dijital Emlak Baronu sayfasına koyarım bunu. Amerikalıların izlemesini istiyorum demiş birisi. Ama konu teknik. Onların izlemesi için nasıl yaparım? Birisi de cevap vermiş işte. Oradan, Amerika'dan yüklenmesi lazım. Yani VPN'le IP adresinizi Amerikan, tam da bu soru. Başka bir soruydu aslında ama bu da cevap. This has nothing to do with VPNs. VPN'le olmaz diyor. Localization falan. Bulacağım onu, koyacağım Dijital Emlak Baronu sayfasına, göreceksiniz. Diyor ki VPN olmuyor. VPS, yani orada bir server'ınız olması lazım.
İşte olmuyor diyorlar maalesef. Ben sadece İngilizce yapmanız yeterli sanıyordum ve öyle müjdelemiştim. Olmuyormuş. Biz otomasyonda zaten Amerika'dan yükleyeceğiz videoları 30 gün boyunca sizin için. 30 günden sonra da sizin hala Amerika'dan yüklemeye devam etmeniz için normalde 50 dolar, ayda 50 dolarlık bir maliyeti var VPS'in. Onu ödemeyin diye otomasyon müşterilerimiz için onu üstleneceğiz. Paylaşımlı. Bu ayrıcalık, paylaşarak diğer otomasyon müşterilerimizle Amerika'daki bir server'a bağlanıp videonuzu oradan yükleyebileceksiniz. Hayır, olmuyor. YouTube ayarlarından ikametgahı USA yapsın. İkametgah, ilmu haber. Kanalı hep VPS'te kullanması lazım. Yani evet, VPS dediğiniz Amerika'daki bir bilgisayar. Amerika'daki bilgisayara Remote Desktop denen uygulamayla kolayca uzaktan erişiyorsunuz. Hani nasıl anlatayım? Uzak masaüstü bağlantısı. Buradaki bilgisayarınızdan yüklediğinizde Amerika'dan yüklenmiş oluyor. Peki bekliyoruz, bu cevabınıza göre işe koyacağım. Cevabı verdim Kaan Bey. Sorunuz sayesinde yayının seyri değişti. Yayın Gelir Toto'dan VPN Toto'ya döndü. Peki başka soru var mı? Yoksa kısa geliri paylaştık. Kazanan belli oldu. Kaç tane kanalımız olmalı ki bu kazançlara yaklaşalım? 10 kanallı olmaz galiba. Niye benle karşılaştırıyorsunuz kendinizi? Ben Kasım'da başladım. Yani bu işi yıllardır yapanlar var. Mesela Mr. Beast'le kendini karşılaştırman mantıklı mı? Her videoya milyonlarca dolar harcıyor. Ben her videoya 2 dolar harcıyorum, 3 dolar harcıyorum. Hani kendi gelirinize baksanız, Ekim Kaya şu kadar kazanıyor, ben de o kadar kazanmalıyım. Nereden çıktı bu? Niye? Dediğiniz doğru ise şu an birçok umut satan kişi patladı. Özellikle eğitim satanlar. Bilmiyorum ne diyorlar ama dediğim, bulacağım o soruyu. Önceki yayınlara bakın. YouTube'daki eski dediğim 1-2 hafta içinde yaptığım canlı yayınlarda Quora'da cevabı paylaştığım görüntü var. Ben Amerika'da yaşadığım için bilmiyorum. Türkiye'den VPS alıp Türkiye'den video yükleyip denemedim ama ShortX'ten bahsediyorum aylardır. Ve insanlar ShortX'le yaptıkları videoları yüklediklerinde ilk videoların yüklendiğini, sonra sıfıra düştüğünü söylüyorlar. İlk videomu hatta Amerika'dan %30 izlemiş diyorlar. Sonra sıfır. Niye? Çünkü Türkiye'de İngilizce bilen oranı yüksek değil YouTube kullanıcılar arasında en azından. YouTube Türkiye'den, Türkiye IP'sinden yüklenen bir videoyu gösteriyor Türklere. İngilizce video. Çoğu etkileşim vermiyor. Çoğu tıklamıyor bu İngilizce. Bunun benim feedimde ne işi var diyorlar hatta. Dolayısıyla daha fazla göstermiyor.
Selamlar. 3829 demiştim. Tuttu mu? Paylaştım az önce. Tuttuysa mail adresini de verdim. Kaçırdıysanız baştan izleyin. Canlı yayın uyarılarınızı açın arkadaşlar. Canlı yayın yani işte Türkiye'den, Türkiye saatine göre yapıyorum. Sizin saatinize göre sabaha karşı yapmıyorum. Bakın benim mesajlarım niçin görünmüyor? Bilmiyorum. Bende görünüyor. Evet. Bakıyorum başka o soruyu bulabilecek miyim diye. Ben geçmişimden, Quora geçmişimden o sayfayı bulayım bari. Çünkü o çok spesifik olarak VPS'ten bahsediyordu. Sorularınız varsa bekliyorum o sırada. Ben böyle canlı yayında yazıyorum. Bakmayın, reytingim düşebilir ama sorun değil. YouTube, Audience, American, hatta VPN, VPS yazayım. Bakalım çıkacak mı? Fazla mı spesifik oldu? <laughs> Quora çok faydalı arkadaşlar. Kullanın Quora'yı. ShortX'te kredi alamıyoruz diyenler olmuş. Var mı böyle bir sorun yaşayan? Evet, bulacağım. Şu anda yayında olacak iş değil bu, anlaşıldı. Açıkçası ben kendi tecrübemi söyleyeyim. 3 kanalda İngilizce içerikler ürettim yapay zeka ile, ancak ilk 5 videodan sonra izlenmeler 0. Daha izlenmiyor. Ancak ilk videolar 5-10K bandında. İşte evet, benim dediğimi doğruluyor. Sonuçta ben de sizlerden aldığım geri bildirimi paylaşıyorum. Canlı yayın uyarılarını yarım saat önceden bildirilse, demin açtım, 3 dakika süre vardı. YouTube bildiriyor. Ben bir 15 dakika önce açıkladım yayın yapacağımı bu saatte. YouTube uyarılarını açarsanız o size bildiriyor. Timer'ı da YouTube başlatıyor. Peki evet, biraz sohbete döndü. Gelir Toto'yu tamamlamış olduk. Haftaya, bugün kazanamadıysanız haftaya yine kazanma şansınız var. Her gün video atmak lazım. 2 ay en az. Evet, katılıyorum. Ben Kasım'dan beri yüklüyorum. Kafam karıştı. VPN ile olmuyor. Amerika'dan yüklemek gerekli. Cevabını ben mi kaçırdım? Türkiye'den TL kazandıracaksa harcanan zaman değmez. Evet, katılıyorum Kaan Bey. Amerika'dan yüklediğinizde dolar kazanıyorsunuz. O yüzden Amerika'dan yükleyin. VPS. Bunu bize yaptırıyorsanız zaten böyle bir sorunumuz yok. Amerika'da üretiliyor videolar. Amerika'dan yüklüyoruz. Sonra siz devraldığınızda kanalınızı gene sizlere paylaşımlı olarak sunduğumuz ayrıcalıktan, VPS'ten faydalanıyorsunuz. Aylık 50 dolar VPS bedeli ödemeniz gerekmiyor. Tamam. Bitti mi? Toparladık mı? Yarın yine canlı yayın var. Kanal uyarılarını açın, abone olun isterseniz, kaçırmak istemiyorsanız. Ve bir noktada artık ben de bu kazançlardan elde etmek istiyorum, şansımı en azından denemek istiyorum derseniz Dijital Emlak Baronu programında yarın otomasyon kontenjanı açılıyor. Sadece ilk 10 kişi için. Sadece ilk 10 kişi kaçırırsanız gelecek pazartesiye kadar bir daha yok. Benle birebir görüşüyorsunuz. Nextlevel'den data veriyoruz size. Karşılıklı görüşüp sizin için karlı kategori nedir? Bulmanız için gereken datayı sağlıyoruz. 800 sayfa data gönderdiğim oldu. 800 sayfa. Evet. Evet, hafta başında görüşmek üzere. Hepinize iyi pazarlar, iyi geceler. Hoşça kalın.